Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte arkadaşlar UNDERTALE oynayacağız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, UNDERTALE oynayacağız. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda oyunumuz açık. Yeni başlıyorum. Güzel olacağını düşünüyorum. Güzel bir oyuna benziyor. Oyunun hikayesi arkadaşlar, işte insanlarla ve canavarlar savaşıyor. İnsanlar canavarları bir tane dağa hapsediyor bir büyüyle ve canavarlar o dağdan çıkamıyor. O dağda harabeler ismi veriyorlar. Biz de bir kızız ve yanlışlıkla bu dağa geldik ve yanlışlıkla buradan aşağı düştük. Şu an dağın girişinin olduğu yerdeyiz arkadaşlar. Yanlışlıkla düştük dediğim gibi. İşte şimdi buradan devam edeceğim. Aa, bir tane çiçek var. Yapacak daha hiçbir şeyin yok mu? Kalbi gördün mü? O senin ruhun, varoluşun simgesi. Ruhun güçsüz başlar ama çokça SV alırsan büyütüp güçlendirebilirsin. SV ne ifade ediyor? Sevgi tabii ki. Biraz sevgi istersin değil mi? Merak etme, seninle biraz paylaşacağım. Aşağıda sevgi paylaşılan bir düşüncedir. Biraz toz pembe. Zararsız dostluklar. Hazır mısın? Hareketlen. Toplayabildiğin kadar al. Ben toplamak istemiyorum abi. Ya bana kötü bir şey veriyorsan? Aa, hey dostum, ıskaladı. Tekrar deneyelim, tamam mı? Ben yine istemeyeceğim abi. Şaka mısın? Yoksa gerizekalı mı? Mermilerin içinden koş. Ses gittikçe kötüleşiyor abi. Aha, ne oldu abi bu? Burada neler olduğunu bilmiyorsun değil mi? Sadece acı çekmeni görmek istiyorsun. Lan ne oluyor? Geber. Lan ne yapacağım? Nereye kaçacağım? O ne? Ateş topu. Kim attı onu? Bu kim lan? İnek. Ne kadar korkunç bir yaratık. Zavallı masum bir gence işkence ediyor. Sakın korkma evladım. Adım Toriel. Harabelerin koruyucusuyum. Arkadaşlar dediğim gibi harabeler demek yani o dağ demek yani. Çıkışı. Her gün bu yoldan geçen birisinin düşmüş mü diye bakarım. Uzun zamandan beri buraya gelen ilk insansın. Gel mezarlığı geçmen için sana rehberlik edeyim. Bu taraftan. Ben buna güvenmiyorum ama arkadaşlar. Burada kayıt alıyoruz.
Yeni evine hoş geldin küçüğüm. Sana harabelerin işleyişini öğretmeye izin ver. Harabeleri bulmacalarla dolu. Anahtar ve güzergahlar arasında antik bir bağ var. Odadan odaya geçmek için onları çözmen gerekiyor. Lütfen kendi bunları görmeye odakla. İyiymiş abi. Bir şey diyeyim ama bak bence bu bize bir şey yapabilir ha. Bu kötü birisine benziyor ha. Ya bizi yanına alıp yerse? Endişelenme. Açman gerekenleri işaretledim. Muhteşem. Seninle gurur duyuyorum küçüğüm. Abi bir sonraki odaya ilerleyelim. Yer altında bir insan olduğu için canavarlar sana saldırabilir. Bu duruma hazırlıklı olman gerekiyor. Her neyse, endişelenme. Yapacağın şey basit. Bir canavarla karşılaşınca savaşa girersin. Savaştayken dostça bir sohbet başlat. Bir süre oyala. Ben çatışmayı sonlandırmak için geleceğim. Cansız mankenle konuşarak pratik yap. Eylem, manken, konuş. Arkadaşlar oyunda bir iyi son bir de kötü son var. Bir de garip garip bir sürü sonlar var. Ben şu an hangi sonu yapsam? Ben şu an iyi sonu yapacağım arkadaşlar. İyi sonu yapacağım. Yani iyi sonda kimseyi öldürmüyoruz. Herkese kanki oluyoruz. Burada da başka bir bulmaca var. Acaba çözebilecek misin? Neymiş bakalım. Frogit sana saldırıyor. Eylem. Frogit. Gözde. Tehdit. Frogit ne dediğini anlamadı ama yine de pohpohlandı. Aha Toriel geldi. Kaçtı. Kazandın. 0 TP 0 altın. Bu ne abi, ben burayı nasıl çözeyim? Arkadaşlar oyunu ben kendim seslendireyim mi yoksa kalsın mı böyle? Böyle iyi mi? İstiyorsanız kendim şey yapabilirim. Seslendirebilirim. Bulmacalar şu an çok tehlikeli. Şu an seslendireceğim. Eğer seslendirme ben okurum diyorsanız seslendirmem. Buraya kadar çok başarılıydın evladım. Ama senin için zor bir isteğim olacak. Bu odanın sonuna kadar kendi başına gitmeni istiyorum. Bunun için kusura bakma. Ne olacak oğlum? Canavar falan mı gelecek? Ölmek istemiyorum.
Nereye gidiyoruz? Ha, Toriel oradan çıktı. Selamlar evladım. Endişelenme, seni terk etmedim. Bunu güvendiğin için sağ ol ama bu alıştırmayı zorundaydım. Bağımsızlığını temsil etmek için benim bir işimi halletmem gerekiyor. Orası senin yalnız kalman lazım. Lütfen burada kal. Kendi başına keşif yapman çok tehlikeli. Bir fikrim var. Sana bir cep telefonu vereceğim. Sesimi kaydediyor değil mi abi bu? Tamam, kaydediyor. Bir şeye ihtiyacın olursa araman yeterli. Usludur, tamam mı? Zır, alo, ben Toriel. Odayı terk ettin mi yoksa? İleride açıklamam gereken birkaç bulmaca var. Kendi başına çözmen tehlikeli olur. Kendine dikkat et, tamam mı? Evet arkadaşlar, içeri birisi de girdi de onunla şey yaptım. Devam edelim. Burada tekrardan kayıt alalım. Burada bir kurbağa var yine. Vrak, vrak, pardon, insan. Canavarlarla savaşların için bir tavsiyem var. Belirli eylem yapma ya da canavarların çok az bırakana kadar savaşmam gerek. Onları seninle savaşmak istemeyebilirler. Bir canavar seninle savaşmak istemezse lütfen merhamet et insan. Bırak. Eylem, sön, teselli. Şurada ne var? Bir tane alın yazıyor. Bir şeker alacak mısın? Alalım abi. Tamamdır. Bunu da yendik. Fark ettiyseniz hiçbiriyle savaşmıyorum. Kanki oluyorum bilerek. Amacı bu zaten. Zır, alo ben Toriel, alakası olacak ama hangisini tercih edersin? Tarçın mı kremalı mı? Dur, sakın söyleme. Tarçın mı?
Evet. <laughs> İçime doğdu. İnsanlar buraya düştüğünde garip ama genelde onlar zaten tanıyormuşum gibi hissederim doğrusu. Seni ilk gördüğümde eski bir dostumu ilk defa görüyormuş gibi hissettim. Garip değil mi? Peki, seçimin için teşekkürler. Tıt tıt tıt. Zır. Alo, ben Toriel. Karamelladan nefret etmiyorsun değil mi? Senin tercihini biliyorum ama sofrada görsen yememezlik yapar mısın? Tamam tamam. Anladım. Sabırlı olduğun için sağ ol burada. Froggit yakınına zıpladı. Eylem, Froggit, iltifat edelim abi. Utançtan kızardı. Evet arkadaşlar, tekrardan birisi geldi. Çok garip şeyler oldu. Kusura bakmayın, video aralarda kesildi. Froggit seninle savaşmayı isteksiz görüyor. Eylem, iltifat. Froggit ne dediğini anlamadı ama yine de pohpohlandı. Utançtan kızardı. Bırak. Tamamdır. Bununla da kanka olduk yine. Alo, herhangi bir alerjin yok değil mi? Ha, neden mi soruyorum? Sebebi yok. Hiçbir sebebi yok. Bu Toriel manyak bence arkadaşlar. Bizi öldürecek, haberiniz olsun ha. Arkadaşlar burada yol var. Labirent gibi bir yer. Şuralara bastığımız zaman aşağı düşüyoruz. Ben burayı daha önce oynadığım için ne yapacağımı biliyorum. Hızlıca geçeceğim. Yaklaştı. Taşları da yerlerine koyduğumuz zaman direkt şey yapıyoruz zaten. Hop dedik kardeş. Kimin iti bileceğini söyledi. İlerlememi rica ediyorsun demek. Tamam. Sadece senin için balkabağım. Biraz daha mı ilerlememi istiyorsun? Tamamdır. Bu nasıl? Yanlış taraf mıydı? Tamam. Sanırım kaptım olayı. Yardım edebildim mi? Ya öleceğim oğlum senin yüzünden. Orada kalmamı mı istiyorsun? Beni cidden yoruyorsun. Biz geçerken kapatır mı ki acaba? Kapatmadı. Bunları direkt bağışladığımız zaman gidiyorlar zaten. Hiç uğraşmamıza gerek yok. Tekrardan burada kayıt alalım.
Bu peynir uzun zamandır buradaymış. Masaya yapışmış. Garip. Hor hor. Horluyor. Gitti mi? Hor. Bu hayalet yüksek sesle horlayarak uyuyormuş gibi yapıyor. Zorla kaldıracak mısın? Kaldırayım mı? Kaldırayım mı? Kaldırdım arkadaşlar. Napstok geliyor. Ben savaşmak istemiyorum abi. Oo bak bu canavar iyi savaşıyor. Neşelendir. Bir şey yapasım yok, üzgünüm. <laughs> Arkadaşlar okumama gerek yok sanırım. Siz okursunuz ama isterseniz ben de okurum yani. Sıkıntı yok benim için. Oo burada yol var. Burada ne var? Burada da bir tabela var. Okuyalım. Örümcek kermesi, tüm kazançlar gerçek örümceklere gidecek. Bırakayım mı? Altınım yok ki. Altınım yok kardeşim. Altınım olursa şey yaparım. Bunları hiç okumayacağım arkadaşlar. Çok uzun konuşuyorlar bunlar. Zır, alo. Demin fark ettim ki evi toplamayalı uzun zaman olmuş. Bu aralar hiç misafir beklemiyordum. Yerde merde bir sürü eşya görebilirsiniz. Onları alabilirsin ama ihtiyacın yoksa yanında taşıma. Bir gün çok istediğin bir şey görürsün. Onlar için cebinde yer bırakmak istemeyebilirsin. Dıt dıt dıt. Bu bize saldırmıyor mu? Lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar yeşil şeyler canımızı dolduruyor büyük bir ihtimal.
Ama öldürüyor ya. Ama bu çok zor. Oğlum kazandık. Arkadaşlar bunu şöyle yeneceğiz. Akşam yemeği falan diyeceğiz. Karnını okşayacağız. Sonra da yiyeceğiz bunu. Kesin öyle. Bu arada bu video biraz uzun sürecek. Tıkın. Tamamdır. Kazandık. Telefonuma bildirim geldi. Heh. Kapıyı açtık. Gidebiliriz. Abi seni ben az önce yendim ama. Akşam yemeği diyeceğiz tekrardan. Abi seni öğrendim artık. Seni her türlü yeneceğim ben. Yeniden yendik. Geçebiliriz buradan da. Burada düğmeler falan var. Bu bize zarar vermiyor ya. Şurada bir tane düğme var. Evet. Basalım. Kapı açıldı. Geçelim hemen. Ya bu kim ya? Bir çift Luke sana sataşmaya karar verdi. Abi ne yapacağım? Oğlum yavaş olun. Bana kaba bir şey yaptım, bir şeyler falan dedi ama. Sataşmayalım abi. Sonunda biri anladı dedi ama bence bunlara sataşmayacağız abi.
Evet abi, bunları da öyle yeniyormuşuz. Sataşmayıp bağışlıyormuşuz. <gasps> Öleceğim. <gasps> Ölüyorum. Ölüyorum. Aa, öldüm. Tekrar doğacağız ama sıkıntı yok. Sen bana şaka mı yapıyorsun? Ya arkadaşlar, ta nerede doğduk ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Bir dahaki videoyu istiyorsanız bu videoya en az 15 like gelsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.